İkinci hususta ben size videonun başında anlatmıştım. Sözcüklerinizi değiştirin, hayatınız değişir, dünyanız değişir demiştim. Size kısa bir örnek vereceğim. Ve bu yapmış olduğum örneği de YouTube'da Sedef Kabaş diye bir hanımefendi var. Onun TEDx konuşması var. Orada gördüm. Videonun orijinalini de görmek isterseniz yine oradan bakabilirsiniz. Şimdi söylemiş olduğum bu kelimeleri söylerken siz de gözlerinizi kapatın ve ne düşündüğünüzü bir düşünün. Başlıyorum söylemeye. Cinayet, tecavüz, şiddet, kan, ölüm, nefret, acı, gözyaşı. Ve şimdi gözlerinizi açabilirsiniz. Ne geldi aklınıza? Ne gördünüz bu kelimeleri ben söylerken? Muhtemelen aklınıza direkt ana haberlerdeki kaçırılmış olan ya da ne bileyim şiddete maruz kalan bir kadın fotoğrafı geldi değil mi aklınıza? Şimdi söyleyeceğim kelimeleri bir aklınıza tutun ve size ne gelecek? Merhamet, şefkat, sevgi, saygı, dostluk, güven, nezaket, yardımseverlik, konukseverlik, paylaşma. Şimdi ne geldi aklınıza? Güzellik geldi değil mi? İyilik, güzellik, bir insana yardım etmek, paylaşmak. Güzel şeyler geldi aklınıza. Bakın dediğim gibi 2 dakika önce ne düşünüyordunuz? 2 dakika sonra ne düşünüyorsunuz? Bu dediğimiz gibi sözcükler çok önemli. Kullanmış olduğumuz sözcükler çok önemli. Her sözcüğü her yerde kullanamazsınız. Her sözcüğün de kendine göre bir anlamı vardır. Ve dediğimiz gibi küfür ve argodan uzak bir şekilde yaşarsanız da nezaket sahibi, kibar bir insan olursunuz. Ve böylelikle de iletişimde bir nevi uzman olmuş olursunuz. Videomu bitirmeden önce de söylemenizi istediğim, çok işinize yarayacak 10 tane tılsımlı sözcükten söyleyeceğim. Bu sözcükleri unutmayayım diye kopya çekerek, bakarak söyleyeceğim size. Günaydın, merhaba, teşekkür ederim, rica ederim, lütfen, özür dilerim, başarılar, tebrikler, sana güveniyorum, seni seviyorum. Öncelikle beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Bu videoyu izleyip izlettirin. Kanalıma da abone olursanız da yeni videolarımdan haberdar olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.